İstanbul Başakşehir'de bir bina sakinleri park yeri kavgasına tutuştu. Araçlarını park edecek yeri paylaşamayan komşuların kavgasında tehditler havada uçuştu.
Vallahi öldürme. Bacaklarından vururum. Çünkü ben sinir hastasıyım.
Kimi çağırıyorsan çağır. Çek.
Çağırıyorum. Allah sizin belanızı versin. Polise haber verin. Allah rızası için.
Park yeri kıymete bindi, komşular birbirine düşman kesildi.
Hemen polisi ara oğlum. Bak içeri giremezsin. Giremiyorum de.
Başakşehir'deki binaya yeni taşınan aile araçlarını kapı önüne çekince komşulardan biri orası benim diyerek kendilerine izin vermedi.
Kimi çağırıyorsan çağır. Çek.
Çağırıyorum. Allah sizin belanızı versin. İçeriye giremiyorum. Barikat kurulmuş de.
Sopalar var. Evime giremiyorum şu an.
Binanın eski sakini yeni komşunun tepkisini aldırmadı. Arabasını pişkin pişkin sahiplendiği yere park etti.
Kimi çağırıyorsan çağır. Çek.
Çağırıyorum. Allah sizin belanızı versin.